Hepinize merhaba arkadaşlar. Boş İşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kameralara yakalanan esrarengiz olaylara ve süper güçlerini kullanan insanlara tepki vereceğiz. Hız kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk videomuzla başlıyoruz. Birinci videomuzu izlemeye geçiyoruz. Evet. Bakalım nasıl videolarımız var. Geriye alıyoruz. 2, U, A, A. Gördünüz mü? Adam, ben size arkadaşlar görmeniz için şöyle bu bilemedim nasıl bir şey oldu. Şimdi hemen ikinci videomuza. Şimdi ikinci videomuzu izlemeye geçiyoruz. Bu nasıl bir şeymiş merak ettim. Evet. Şu anda izliyoruz. Uf. Geri alalım arkadaşlar hemen. Oo. İyi, görmeniz lazımdı. Çok fena geçti. Bu ilkinden daha bir güzeldi. Nasıl ışık hızında geçiyor öyle ya. Vay be. Hemen arkadaşlar nasıl öyle ışık hızında geçiyor. Vay be. Şimdi hemen üçüncü videomuzu izlemeye geç. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü videomuzu izlemeye geçiyoruz. Evet, şu an nasıl bir video bakalım. Oha. Oh. Oh. Evet, ben bunu biraz çok inanmadım. Bunda belki şey vardı ya. Arkada bir adam var. Ya alttan bir şeyler yapmış, buna çok şaşırmadım. Aa dedim ama o kadar da ikinci video güzeldi. İkinci video o kadar ışık hızında geçmiş ki vay be, o kadar güzel değildi. Buna çok fazla pek inanmadım. Şimdi dördüncü videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar beşinci videomuza geçiyoruz. 5 miydi 4 miydi biraz karıştırdım. Şimdi hemen öbür videomuzu izlemeye geçelim. Evet, bakalım bu nasıl bir video. Oha, dur. Bu da çok iyi.
Oha. Oha. İnsanı gördünüz mü? Bak. Bak. Evet. Oha. Bu da çok iyiydi. Nasıl ezilmedi o ya? Oha. O kadın nasıl ezilmedi öyle ya? Çüş. Vay be. Videolar bu kadarmış. Beni izlediğiniz için lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanlarda iki tane videomuz çıkacak. Onları da izlemeyi unutmayın. Şuralardan da kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesaplarımı Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. O da yanında çıkacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.